Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere sadakanın belayı def ettiğinden söz edeceğiz. Değerli izleyiciler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ömer'in rivayet ettiği bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyorlar. Sadaka veriniz, hastalarınızı sadaka ile tedavi ediniz. Sadaka her türlü hastalığı ve belalı, belaları def eder. Amellerinizi ve hasenatınızı arttırır. Bu hadisi e, Beyhaki kitabına derc etmiş bulunuyor. Şuab-ül İman'ında, e, Şuab-ül İman isimli kitabında rivayet etmiş. E, burada açıkça ifade edildiği üzere sadakanın birçok fonksiyonundan bahsedilmiş. Sadaka her türlü hastalığı giderir, belaları def eder, amelleri artırır, hasenatı arttırır. Şimdi özellikle burada sadakanın belayı def etmesi e, üzerinde duracağız. Sadaka belayı nasıl def eder? Buna benzer bir başka hadis-i şerifi de Hazreti Ali Efendimiz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet etmiş. Sadaka vermede acele edin, çünkü bela sadakanın önüne geçemez. Tabii bu hadisten de anlaşıldığı üzere sadaka belayı def eder. Bir başka hadiste de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle rivayet ediyor. Bu hadisi Ebu Hureyre rivayet etmiştir. Gamları, hemleri sadaka ile karşılayın. Yani gamları, hemleri, yani üzüntüleri e, sadaka ile karşılayın. O zaman Allah sizden belayı def eder. Düşmanlarınıza karşı size yardım eder ve şiddet anında sizleri sabit kadem eder. Gamları, hemleri sadaka ile karşılayın. O zaman Allah sizden belayı def eder, düşmanlarınıza karşı size yardım eder ve şiddet anında sizleri sabit kadem eder. Esasen bu hadiste e, biraz da sadakanın belayı nasıl def ettiğinin cevabı e, var gibidir. E, nasıl bir cevap bulabiliyoruz burada? Evet, Allah sadakayı sadaka ile belayı def eder. E, hemleri ve kederleri e, sadaka e, giderir. Şimdi Bir hadis daha okuduktan sonra e, bu hadislerin toplu yorumuna geçeceğim inşallah. Evet, Rafi bin Hadic'in rivayet ettiği hadiste de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sadaka fenalıktan yetmiş kapıyı kapatır. Esasen e, sadakanın belayı neden def ettiğinin cevabını daha ziyade bu hadis-i şerif veriyor. Sadaka fenalıktan yetmiş kapıyı kapatır. Değerli izleyiciler, bizim bela ve musibet dediğimiz şey insanları üzen şeylerdir. İnsanları manen rahatsız eden şeylerdir. İnsanların morallerini bozan, manevi havalarını ortadan kaldıran bir takım hususlardır. Şimdi bela dediğimiz şeyler ya e, insanın kendi ihmalinden kaynaklanır, ya başkasının ihmallerinden ve kötü tasarruflarından kaynaklanır, ya da mesela deprem gibi, sel felaketi gibi buna benzer bir takım tabii afetlerden kaynaklanır. Musibetin genel olarak kaynağı bunlardır. Şimdi e, bir insan neden kendisinin ihmali sebebiyle kendisini üzen, kendisini rahatsız eden bir takım sıkıntılara düşer? Çünkü zamanında doğru dürüst düşünmez, doğru dürüst istişarede bulunmaz, herhangi bir konuda yapılması gereken tedbirleri almaz. Netice itibariyle de düşüncesizliğinden, tedbirsizliğinden, bilgisizliğinden, istişare etmemesinden dolayı e, sonuçta kendisinin hoşuna gitmeyen bir takım sonuçlara, neticelere katlanmak durumunda kalır. E, sadakayla e, esasen bu gibi şeyler büyük ölçüde giderilir. Yani neden giderilir? Sadakayla neden giderilir? Çünkü sadaka veren kişi en azından ahiret hayatı noktayı nazarında tedbirlidir. Bir kişi neden sadaka verir? Allah rızasını kazanmak için sadaka verir. Yani ahirette cehenneme en azından gitmemek için sadaka verir. Cenneti kazanmak için sadaka verir. Ha, dolayısıyla e, bu insan bir defa sadaka veren insan ileri düşüncelidir. Yani sadece bugününü düşünmüyor. Ve sadece dünyadaki yarını da düşünmüyor. Bugünü, dünyanın bugününü düşündüğü gibi dünyanın yarınını da geleceğini de düşünüyor. Ama oradan öte ahireti de düşünüyor. Uzun geleceğini de düşünüyor, ebedi geleceğini de düşünüyor. Bir defa e, düşüncesi böyle e, dünya hayatından ahiret hayatına doğru uzanmış olan bir kişinin e, herhangi bir iş yaparken düşünmemesi, ya da efendim e, tedbirsiz davranması ya da herhangi bir işi e, yapmadan önce birilerine danışması, e, o konuyu istişare etmesi gerekiyorsa istişare etmeden bu işleri yapması çok fazla mümkün görünmemektedir. Yani sadaka insana aynı zamanda dünya işlerini de e, düşünerek yapma, dünya işlerini de istişareyle yapma, dünya işlerinde de tedbirli davranma alışkanlığını verir. Dolayısıyla bir kişi kendi işlerini böyle yaparsa o zaman e, kendi yaptığı işlerden dolayı kolay kolay belaya ve musibete duçar olmaz. Ve dolayısıyla insan kendi yapmış olduğu işlerden dolayı e, üzüntülü bir sonuca maruz kalmaz. Geriye kalıyor ikinci durum, yani başkalarının kendisine efendim e, bir kötülük yapması ya da başkasının ihmalleri neticesinde kendisinin e, bir zarar görmesi. Burada da konuyu şöyle ifade etmemiz mümkündür. E, çift taraflı meselelerde, çift taraflı olaylarda eğer bir taraf tedbirli olursa genellikle her iki tarafa da zarar gelmez böyle durumlarda. Çünkü iki taraftan birisinin iyi düşünceli olması, tedbirli olması, e, herhangi bir meseleyi e, yapmaya başlamadan önce istişare edilmesi, o konunun altyapısının tamamıyla hazırlanması ve ondan sonra işe başlanması büyük ölçüde pişman olunacak bir sonuçtan insanları korur. Dolayısıyla sadaka veren insan kendisi tedbirli olduğu gibi birlikte iş yaptığı insanların da tedbirli olmasını sağlar. Ee, onların da e, istişare ile e, iş yapmasını sağlar. Bu bakımdan karşı taraftan da insana e, çok fazla büyük sıkıntılar gelmez. Üçüncü olarak e, tabii afetler sebebiyle bir insana bir sıkıntı gelebilir. Şimdi e, evet, tabii afetler neticesinde insana ölüm dahil çok büyük sıkıntılar geliyor. Ama bununla beraber işte son zamanlarda meşhur bir söz vardır mesela. Derler ki e, deprem öldürmez ama kötü yapı öldürür. Deprem öldürmez, kötü yapı öldürür. Şimdi sadaka veren insan hem dünya hayatı hem ahiret hayatı itibariyle bir nevi tedbirli olacağından dolayı e, ahiret e, hayatını düşündüğü gibi dünya hayatını da düşünür. Bu bakımdan e, büyük ölçüde dünyada da kendisine sıkıntı verecek olan bir takım şeylerden uzak durmaya çalışır. Ve e, Belki evini barkını yaparken işte daha uygun bir yerlerde yapar. Herhangi bir afet neticesinde bir zarar görme ihtimali varsa afetin çok fazla isabet etmeyeceği şekilde işlerini yoluna koymaya çalışır. Dolayısıyla o konuda da biraz tedbirli olması gerektiği kanaatindeyiz. Şimdi bu dünyada e, ne meydana geliyorsa esbab dairesinde her şey oluyor. Sebep sonuç ilişkisine göre oluyor. Dolayısıyla eğer sizler kendinize bir musibet gelmeyecek şekilde sebepleri oluşturmaya çalışırsanız, o zaman büyük ölçüde o musibetler de sizi bulmayabilir. Ama tabii netice itibariyle biz e, toplu halde yaşayan varlıklarız. İnsanlar toplum hayatı yaşayan varlıklardır. Bir insan tek başına ne kadar e, tedbirli olursa olsun, ne kadar hayatına, yiyeceğine, içeceğine, haram helale dikkat ederse etsin, e bazen karşı tarafın tedbirsizliği neticesinde bir takım sıkıntılar da meydana gelebilir. Ama böylesi sıkıntılarda da, böylesi sıkıntılarda da Müslüman kişi, e, tahkiki imana sahip olan bir kişi şöyle düşünür. E, ben bu musibetin bana gelmemesi için elimden geldiği kadar gayret sarf ettim, çalıştım. Ama bununla beraber bu musibeti, bu sıkıntıyı kendimden def edemedim, ref edemedim, ortadan kaldıramadım. Bu musibet, bu sıkıntı, bu bela beni geldi, buldu. Ee, demek ki bu musibet de bir imtihan vesilesidir. Cenab-ı Allah beni bu bela ile, bir, bu musibetle imtihan etmek istiyor. Dolayısıyla ben bu musibeti, bu belayı e, Cenab-ı Allah'ın bir hediyesi olarak görürüm. Cenab-ı Allah'ın bir ikramı olarak görürüm. Cenab-ı Allah bu musibet vasıtasıyla, bu kötülük vasıtasıyla e, beni imtihan edip makamımı yükseltmek istiyor. Ve ben bunu Allah'ın göndermiş olduğu bir ikram, bir hediye gibi kabul edersem, o zaman bu musibet, bu bela bana sıkıntı vermez. Ben bunun manevi sıkıntısını çekmem der. Dolayısıyla bela yüzüne güler. Bela yüzüne gülünce o bela da, o sıkıntı da sıkıntı olmaktan çıkar. Yani netice itibariyle sizin bela ve sıkıntı dediğiniz şeyler nelerdir? İşte bela dediğiniz şeyler sizin malınızı götüren şeylerdir. Mesela kişi burada Cenab-ı Allah kabul edeyim ki hiç bana o malı vermedi. Ya da o verdi, o aldı. Neden üzüleyim ki diye o malın elinden gitmesi sebebiyle üzülmese, işte bu bela sanki yok gibi olur.
Ya da efendim geldi bazı akrabalarını aldı götürdü. Ya şimdi dünyada tek başına yaşayan çok insanlar var. Ben de onlardan biri gibiyim. Cenab-ı Allah işte o akrabalarımla beni uzun süre dünyada yaşatmayabilirdi. Daha baştan böyle öksüz, yetim olarak e, yaşayabilirdim. E, sanki Cenab-ı Allah bana o akrabalarımı vermedi diye düşünse, Cenab-ı Allah'ın almış olduğu e, o akrabalardan dolayı da herhangi bir trafik kazası neticesinde, efendim ona benzer bir musibet neticesinde almış olduğu akrabalardan dolayı da çok fazla üzülmez. Ya da efendim kendine bir e, sıkıntı, bir musibet gelse, işte mesela bir olay münasebetiyle ayağı kırılsa, bacağı kırılsa, e, herhangi bir yerinde bir sakatlık meydana gelse, e, orada da şöyle düşünebilir. E, çok insanlar var, daha doğuştan sakat olarak, e, özürlü olarak dünyaya geliyorlar. E, kabul edelim ki Cenab-ı Allah beni de böyle yarattı. E, ben de Cenab-ı Allah'ın bu şekilde beni imtihan ettiği kullarından birisiyim. E, ayağı veren de, kolu veren de Allah'tır. Eğer bunları e, şu anda e, göremiyorsam, bunlar şu anda bende yoksa bunları alan da Cenab-ı Allah'tır. Veren de O, alan da O. Dolayısıyla e, e, üzülmeye gerek herhangi bir şey yok. Kabul edelim ki bunları vermedi. Benim Cenab-ı Allah'tan herhangi bir alacağım yok. E, ne verdiyse, az da verse, çok da verse, verdiği her şey onun ihsanıdır, onun ikramıdır. Dolayısıyla e, bir elim bir ayağım olmasa da geri kalan varlıklar yine onun büyük ihsanlarını oluşturuyor. Dolayısıyla elimde kalanlar da büyük ihsanlardandır. Bir defa hayatta olmam en büyük nimettir. Dolayısıyla e, bu da Cenab-ı Allah'a şükür için yeterlidir, kafidir diye düşünse e, musibetin e, sıkıntısını, elemini çekmez. Kim e, kadere iman ederse kederden de emin olur. Men amene bil kader emine minel keder şeklinde hadis-i şerifte ifade edilmiş. Kim kadere iman ederse kederden de e, uzak olur, emin olur. Dolayısıyla e, sadaka veren kişi her halükarda imanı bütün olan bir kişidir. Her halükarda tevekkülü mevcut olan bir kişidir. Her halükarda mütevekkil, Allah'a dayanmış, Allah'a güvenmiş olan bir kişidir. Her halükarda e, kendisine var olanın da olmayanın da her şeyin Cenab-ı Allah'a ait olduğunu bilir.
Ve dolayısıyla bir takım musibetler ve sıkıntılar neticesinde Cenab-ı Allah kendisinden bazı şeyleri almışsa onun almış olduğunu bilir. Yani bir başkası almadı. Her ne kadar o alan el olarak bazen bir hırsız, bazen bir gasıp, bazen bir zalim görünebilir. Ama Cenab-ı Allah zaten aldığını doğrudan almıyor. Bir takım sebepler vasıtasıyla alıyor. Bazen hırsız vasıtasıyla alır, bazen gasıp vasıtasıyla alır, bazen bir zalim vasıtasıyla alır, bazen tabii afetler vasıtasıyla alır. Netice itibariyle Cenab-ı Allah bir şey aldığı zaman hep böyle vasıtalı olarak alıyor. Ama gerçek olarak alan Cenab-ı Allah'tır. O vermiştir, o alıyor. Dolayısıyla e, neden e, alıyorsun denilmez. Çünkü o malikül mülktür, mülkün sahibi odur. Yetasarrufu fi mulkihi keyfe yeşâ. Mülkünde istediği gibi tasarrufta bulunabilir. Kaldı ki şimdi böyle vermiş olduğunu aldıysa sanki benim malımı parayla satın almış gibidir. Ve onun vereceği karşılık da insanların vereceği karşılıktan kat kat daha fazladır. En azından benden almış olduğu şeyin on katını bana ahirette sevap olarak verecek. Hatta işte ben ne kadar ona tevekkülle e, dayanırsam e, o kadar sevabı bunun daha fazla olacaktır. Fiili olarak da değerli izleyiciler, sadaka vermek kişiden belayı def eder. Çünkü hayır ve iyiliğiyle bilinen insanlara e, hariçten çok fazla zarar gelmez. Yani e, belli derecede herkesin bir vicdanı vardır. Zalimin de belli seviyede bir vicdanı vardır. Hırsızın da belli seviyede bir vicdanı vardır. Yani diyelim ki bir hırsız bir eve girip bir şeyler alacak. Mesela biliyor ki şu evde oturan dürüst bir insandır. Kazandığını helalinden kazanıyor ve ayrıca fakir fukaraya da yardım ediyor. Hırsız şöyle bir bakar, yani bu adamdan bir şey çalmak e, ayıptır. E, ama o yan tarafta ha bu malını mülkünü biraz çalarak, çırparak, aldırarak, aldatarak, kandırarak efendim, insanları kandırarak e, mal toplamış durumda. Eh o insanlardan nasıl böyle mal almışsa ben de onun malını şöyle bir gizlice e, alayım der, hırsızlık için onun evine dalar. Eğer gerçekten e, bir hırsız e, iki evden birisi e, noktasında bir e, seçim yapmak e, isterse e, iyi insanların evine girmez. Kötü insanların evine girer. Malını mülkünü biraz da haram yoldan elde edenlerin e, yoluna, evine girer. Dolayısıyla sadaka e, birçok musibetten, harici sıkıntılardan da insanı muhafaza eder ve korur. Hani bir de atalarımız da demişler, su testisi su yolunda kırılır. E tabi yani su testi nerede kırılacak? Elbette o yolda kırılacaktır. Şimdi e, musibet ve belalar daha ziyade nerelerde gelir? O musibet ve belaların olduğu yerlerde daha ziyade gelir. Sadaka veren insan kolay kolay musibetin daha çok geldiği yerlerde dolaşmaz ve gezmez.
Tedbirli bir insandır sadaka veren. İyi ve güzel yerlerde dolaşır. İyi ve güzel yerlerde de e, belalar ve sıkıntılar yoktur. Olsa olsa e, sadaka veren insan güzel yerlerde gezip dolaşmış olduğundan dolayı e, ancak güzel şeyleri görür, güzel şeyleri yaşar ve insanlara da e, sadaka vererek güzellikte, ihsanda bulunduğu gibi başka yönlü, yönüyle de bir takım güzelliklerde ve ihsanlarda bulunmaya çalışır. Ve netice itibariyle sadaka kişiyi pek çok musibetlerden, sıkıntılardan, kötülüklerden muhafaza eder. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Sadaka fenalıktan yetmiş kapıyı kapatır. Sadaka fenalıktan yetmiş kapıyı kapatır. El hak doğrudur. Eğer biz de fenalıktan muhafaza olunmak istiyorsak, korunmak istiyorsak sadaka vermeyi terk etmemeli, sadaka vermeyi kendimizde bir alışkanlık haline getirmeliyiz. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.